Daha önce kalp sesini dinlemiş miydiniz?
Hayır.
Peki. Bebeklerin önce kalbi oluşur. Bakın size dinleteyim.
Allah'ım sen yardım et bize. Bir yol göster. Abla ne oluyor? Kim var? Şşş, sakin ol Nazlı. Sessiz ol.
Açılmıyor bu kapı. Ya açılmıyor bu kapı.
Ay Orhan.
Kıracağım şimdi.
Kıracağım şimdi.
Burası bizim oda değil.
Nasıl yani?
Ya yanlış geldik. Baksana üç yüz otuz üç burası. Bizimkisi üç yüz otuz sekiz. Ya yanlış geldik. Yürü. Ay sarhoş musun nesin ya?
Senin sarhoş. Gel yavrum gel. Gel, gel.
Birazdan kalkalım mı? Anca gideriz konsere. Selim, sana diyorum. Ne oldu? Kim o?
Nazlı mesaj atmış.
Nazlı mı? Ne diyor?
Ablasıyla bir otelde kalıyorlarmış. Yardım istiyor, çok korkmuş.
Bence o kızın sende gözü var. Ama neyse.
Ya Nehir, kız yardım istiyor diyorum.
Ya sen polis misin? Gitsin polisi arasın. Bize ne? Hem o ilgi çekmek için numara yapıyordur.
Nehir, sen iyice saçmalıyorsun. Ben gidiyorum.
Ya konser ne olacak?
Ya ne konseri Nehir, kız yardım istiyor diyorum sana.
Ya Selim otur, bekle. Kahraman amcamı arayalım. O halleder.
Ya onu niye arıyorsun şimdi?
Dur, aradım bile.
Efendim Nehir.
Alo amcacığım, ya sana bir şey söyleyecektim.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Otelin adını söylemişler mi? Tamam, hemen gidiyorum.
Tamam, hallettik işte.
Ya Nehir, ben gidecektim zaten. Sen niye arıyorsun ki Kahraman Bey'i şimdi?
Ya sen niye uğraşacaksın ki? Hem kahraman amcam daha iyi halleder böyle işleri.
Doğru ya. Böyle işleri halledebilmek için yörükan olmak lazım. Ben kimim ki?
Ya ne alakası var şimdi? Ben gecemiz berbat olmasın diye aradım.
Gecemiz çoktan berbat oldu Nehir.
Selim dur! Selim dur! Beklesene!
Sabah ilk iş gideceğiz buradan. Merak etme. Hem belki seninle güzel yerlere gideriz ha, ne dersin? Senle hiç deniz kenarına gitmedik biz. Hı? Güzel kardeşim benim. Merak etme, güneş doğunca her şey geçecek. Her şey. Hadi kapat gözlerini artık.